Herkese merhaba, ben Fulya. Yeni bir videoda birlikteyiz. Bugün kişiler arası iletişimde temel görgü kurallarından bahsetmek istiyorum size. Daha önce benzer bir video çekmiştik. Genel anlamda bugün madde madde aslında en çok kafa karışıklığına sebep olan, en çok sorulan kuralları sizlere sıralayacağım. Hazır mısınız? Hızlıca videoya bir giriş yapalım dilerseniz. Önce kadınlar mı, erkekler mi, kimler önce, nerede kim önce hareket eder? Bununla ilgili isterseniz hatırlatmalarımızı yapalım. Toplu taşıma araçlarında her zaman, daha doğrusu genelde kadınlar önce girer. İşte vapur, otobüs, tren gibi toplu taşıma araçlarında önce kadın girer, daha sonra erkekler devam eder. Kadınlara bu anlamda hep yol verilmelidir. Bir tek bunun istisnası taksi. Taksiye binerken erkekler önce biner, daha sonra kadınlar biner ve erkek en sonunda kadın önce indikten sonra parayı ödeyerek taksiden inebilir. Çünkü kadınların hani etek giymiş olabilirler, bindikten sonra yan koltuğa doğru ilerlemeleri zor olabilir. Dolayısıyla bir tek takside erkekler önce biner, kadınlar daha sonra taksiye girer. Asansörde aynı şekilde makam olarak, statü olarak üst olan kişiler, yaş olarak yine üst, daha büyük olan kişiler ve kadınlar her zaman önceliklidir asansöre girerken. Erkeklerin kadınlara her zaman kapıyı tutması, yol vermesi esastır. Bir yere girerken, çıkarken diyelim bir kapıyı açtınız bir kadın olarak, arkadan gelen erkeğin arkanızdan kapıyı tutması, siz geçene kadar beklemesi ve daha sonra arkadan kapıyı kapatarak gelmesi gerekir. Bir restorana girerken yine erkek kapıyı tutar, kadın önden gider. Daha sonra erkek ona eşlik eder, paltosu varsa onu alır, sandalyesini çeker, oturduktan sonra masaya suyunu koyar gibi. Yine restoran ve kafelerden bahsedelim. Yüksek sesle konuşmak, bağırmak, insanları süzmek, bağırarak hesabı ödemek veya garsona kötü davranmak, kaba konuşmak gibi davranışlar uygunsuzdur. Oldukça kaba olarak kabul edilir. Bunun dışında yine şöyle bir prensip, genelde buluşmalarda, yemeklerde kim davet ettiyse hesabı o öder. Ama ani gelişen buluşmalar, rezervasyonsuz buluşmalarda herkes kendi hesabını öder. Bir yandan da misafir diyelim geldi, siz hesabı ödemek üzere davrandınız ancak karşı taraf çok ısrarcıysa öbür kişinin de fazla ısrar etmemesi gerekir. Nezaket gereği karşı tarafın hesabı ödemesini kabul etmelidir. Ev ziyaretlerinden bahsedecek olursak, ev ziyaretlerinde kapıyı açtınız, ev sahibi her zaman bir adım önde gider. Misafiri içeri aldıktan sonra yol göstermek, oturacak yerleri gelen misafirlere göstermek amacıyla bir hediye getirildiyse hediyenin orada açılması gerekir. Bir çiçek getirildiyse çiçek bir kenara atılmaz, alınıp hemen vazoya konup yine misafirin göreceği bir yere konulmalıdır. Çikolata getirildiyse çikolata açılıp ikram edilir. Bunlar zaten genel bilinen kurallar.
Kapalı bir mekandayken, bir iş yerindeyken özellikle bu kurumsal yerlerde, daha doğrusu kamu kurumlarında böyle şeylere daha belki özen gösterilir ama statü bakımından, yine yaş bakımından üst olarak gördüğünüz biri veya bir kadın odaya girdiğinde ayağa kalkılması esastır. Özellikle erkeklerin aslında her koşulda bir kadın odaya girdiğinde ayağa kalkması gerekir. Buna çok dikkat ediliyor mu bilmiyorum ama bu da böyle bir nezaket kuralı. İş ortamında yine çok kaba saba konuşmak, yüksek sesle konuşmak, küfürlü, argo ifadeler kullanmak, açık saçık hikayeler anlatmak veya kendi özel hayatınızdan çok büyük fazla detay vermek gibi durumlar yakışık değil bilindiği gibi. Gözlerde bir rahatsızlık yoksa kapalı mekanlarda gözlük takılmaz, güneş gözlüğü veya şapka da aynı şekilde. Öğle yemeğinde ikram edilse bile soğan, sarımsak yenmez. Yine iş ortamından bahsediyoruz. İş arkadaşlarıyla selamlaşmak nezaket gereğidir. Mutlaka bir merhaba demeniz, göz temasını eksik etmeden selamlaşmanız gerekir. Ancak yine protokol kurallarının işlediği ortamlarda üst olan kişinin, statü olarak üst olan kişinin önce selam vermesi gerekir. Kadınlar genelde önce selam verirler. Tokalaşırken kadınlar önce ellerini uzatırlar ama genel anlamda bakıldığında hani pek çok ortamda kadın erkek çok fark etmiyor. Bir selamı eksik etmemek, tanımasanız, bizzat tanışmasanız bile aynı iş ortamında çalıştığınız kişilerle günaydın, merhaba, iyi akşamlar, teşekkür ederim gibi günlük nezaket konuşmalarını ihmal etmemeniz gerekir. Nazik bir insan olmak istiyorsanız. Yine toplu ortamlarda insanlara uzun uzun bakmak, onları süzmek, incelemek, bunlar son derece büyük kabalık ve saygısızlık kabul edilen hareketlerdir. İş yeri ziyaretlerine gelindiğinde iş yeri ziyaretleri genelde kısa tutulmalıdır. Arkadaşınız bile olsa bir odasına gittiğinizde işi gücü varsa zaten çok kalmamalısınız. Yine bir makama gittiyseniz, bir yönetici veya daha üst düzey birini ziyarete gittiyseniz çay kahve ikram edildi diyelim size. Ev sahibinin, makam sahibinin çayını bitirene kadar geçen süre aslında o ziyaretin süresini belirler. Yani ziyarete gittiğiniz kişi çayını bitirdiğinde anlayın ki o ziyaret bitmiştir, artık bitmesi gerekiyordur. Oradan kalkabilirsiniz. Öte yandan bir konuğunuz geldiğinde ne içersiniz, size ne ikram edeyim demek yerine ne içersiniz, çay, kahve, soda gibi seçenekleri sayarak aslında bu soruyu sormakta fayda var. Çünkü o kişi ne isteyeceğini bilemeyebilir. Genelde hatırlı konuklara, özel konuklara Türk kahvesi ikram edilir ama yine de sormakta fayda var içer misiniz diye. Çünkü herkes sevmeyebilir veya dokunabilir o kişiye Türk kahvesi. Çay veya kahve ele verilmez, masaya konur veya siz de bir yerde konuksanız gelen çayı getiren kişinin onu sehpaya, masaya koymasını beklemeniz daha uygun kaçar. Ve son olarak Şundan bahsedelim. Hep toplu taşıma araçlarından söz ederken işte kadınlara yer verilmesi, hamilelere veya yaşlı kadınlara yer verilmesinden söz ediyoruz. Erkekler de hem yaşı eğer ileriyse kadınlara, erkeklere yer vermelidir ama kadınların genelde erkekleri koltuklarını vermesi çok doğru kabul edilmez. Kadınlar eğer yaşlıysa bile bir erkeğe yer vermemelidir otobüslerde. Çünkü o kişi kendini yaşlı hissetmeyebilir. Hani amca gel otur demek, amca da zaten denmemelidir. Hep daha önceki videolarda da bahsettiğimiz gibi hanımefendi, beyefendi diye kişilere hitap edilmelidir. Amca, abla, yenge gibi söylemler yerine tanımadığınız kişilerle hanımefendi, beyefendi diye konuşmalısınız ama dediğim gibi çok genç bir kız belki daha yaşça çok büyük birine yer verebilir ama genel anlamda kadınların erkeklere yer vermesi çok şık bir davranış olarak kabul edilmez. İlk aklıma gelenler bunlar. Yine önümüzdeki videolarda devam ederiz. Protokol kuralları, sunum teknikleri, diksiyon, iletişim, etkili konuşma, genel kültür, çok farklı konularda paylaşımlarda bulunuyoruz. Her pazartesi, perşembe ve cumartesi yeni videolar yüklüyoruz. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Sen neden beni konuşturmuyorsun? Kaşmir. Sen çok gevezesin değil mi? Kaşmir. Sen ben video çekerken hep beni rahatsız mı ediyorsun? Ha? Evet. Hep konuşuyorsun. Dediğim anlaşılmıyor. Konuşacak mısın hep? Ha? Konuşacak mısın? Kaşmir. Evet, işte Kaşmir. İstediğin oldu. Senin odanda senin videonu da çekiyoruz. Memnun musun? Memnun musun? Görüşürüz. Kaşmir'in kardeşi var, Şanslı. O da konuşuyor ama Kaşmir kadar geveze değil. Merhaba Şanslı. Nasılsın? Bay bay.